Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda WhatsApp'ta kendinize nasıl mesaj göndereceğinizi anlatacağım. Eskiden biraz daha uzun yolla bunu yapıyorduk. Şimdi ise WhatsApp'a gelen yeni özelliklerle birlikte kendinize daha hızlı bir şekilde mesaj gönderebilirsiniz. Yani kendi telefon numaranıza WhatsApp üzerinden mesaj gönderebilmeniz mümkün. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp uygulamasını açmak. WhatsApp uygulamasını açtıktan sonra Android telefonlar için hemen şuradaki mesaj gönder butonuna tıklıyorsunuz. Eğer iPhone kullanıyorsanız, yani iOS cihazı kullanıyorsanız ekranın sağ üst kısmındaki artı simgesine dokunmanız gerekiyor. Bunu yaptığınızda gelen pencerede, yani gelen telefon numaraları penceresinde hemen burada kendinize mesaj gönderin kısmı olacak. Telefon numaranızla birlikte kendinize mesaj gönderin kısmı olacak. Buraya dokunduğunuzda arkadaşlar kendinize mesaj gönderebilirsiniz. Eğer burada telefon numaranız yer almıyorsa hemen şuradaki arama kısmına başında sıfır olacak şekilde telefon numarasını yazıp arkadaşlar gönderebiliyorsunuz. Yazdığınız zaman alt kısımda kendinize ait telefon numara seçeneğiniz çıkacak ve buraya dokunup arkadaşlar gelen pencereden kendinize mesaj gönderebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.